Sizce kadınlarımızın günümüzdeki en büyük ihtiyaçları ve sorunları nelerdir?
Bence kadınların en büyük ihtiyacı anlaşılmak ve destek görmek. En büyük sorunları da anlaşılamamak bence. Bunun tam tersi. Dolayısıyla kadınları anladığınızda, kadınların değerini bildiğinizde ve onlara hak ettiği gibi yaklaştığınızda başka da hiçbir sorun kalmıyor diye düşünüyorum ben. Sence?
Aynı zamanda kendi hemcinslerinden de destek görmek. Sadece eşlerinden veya babalarından aldıkları değil, annelerinden, kız kardeşlerinden, kız kardeş olmasa bile can kardeşlerinden, arkadaşlarından birlik içinde olabilmek. Bizim en büyük ihtiyacımız, kadın birliğini tam olarak oluşturamıyor oluşumuz. Hani kadın kadının kurdudur, arkadan kuyusunu kazar anlayışı ve düşüncesi de hakim toplumumuzda ki bu gerçekten çok üzücü. Çünkü böyle olduğunda birlikte yükselme şansını kaybediyoruz. Birlikte yükselebiliriz ya da birlikte düşebiliriz. Maalesef bunca yıldır birlikte çok yükselememiş olmamızın en büyük sebebi bence bu.
Evet, kadın kadının yurdu olmalı diyoruz, kurdu değil. Biz bu amaçla ve bu yolda devam ediyoruz.
Sizin bu konulara ait katkı planlarınız nelerdir?
Biz bu konularla ilgili birçok şey düşündük. Bunlar da şöyle, bahsettiğimiz gibi konusunda yetkin birçok konu çıkarmak. Bunların işte izleyicilere, ihtiyacı olan kadınlara, aslında sadece kadın demeyelim, belki kanalımızın adı Kadınlar Konuşuyor ama cins ayırmadan tüm herkese faydalı bilgiler aktarması, sorunları olanların buradan kendilerine cevap bulmaları, bunu diyebilirim ben şu anda.
Aynı zamanda kadınların kendi kişisel yolculuklarını tamamlamasına katkı sağlamak. Çünkü bu çok önemli. Kendi farkındalıkları arttığı zaman toplumsal farklılıkları, ailede farklılıkları da artacak. Kendileri değiştiği zaman aileleri daha huzurlu, daha mutlu olacak, eşleri daha mutlu olacak. Eşlerine seslerini duyurma şekilleri de değişecek. Kanalımızı takip eden kadınların farklılıklarını eşleri de fark edecekler. Eşleriyle anlaşmaları da değişecek. Çocukları da daha mutlu bir yuvada olmanın huzuruyla büyüyecekler. Biz topluma her anlamda kendileriyle başlayan yolculuklarında aileleriyle birlikte katkı sağlamayı hedefliyoruz. Bunun sonrasında tabii ki Ergün'ün bahsettiği gibi daha rol model olacak kişilerle yol almak, bu bilinçle iş kurmak inşallah hedefimiz bunlar.
Çünkü kadın berekettir aslında. Evet, daha önce de bahsettik, kadın doğurgandır, kadın anadır, kadın berekettir. Yani kadın bir insanı yetiştiriyorsa o kadına vereceğiniz değerle bence tüm toplumda hak ettiği değeri bulacaktır diyorum ben.
Çok önemli bir yeri daha vurgulamak istiyorum. Bizim aldığımız eğitimler, özellikle kişisel değişim, dönüşüm ve gelişim üzerine olan eğitimlerin çoğunluğunda kadınlar var. Maalesef erkek katılımcı sayısı oldukça az. Çünkü kadınların dönüşme ihtiyacı daha fazla, değişim ihtiyacı daha fazla, farkındalıkları da gittikçe fazlalaşıyor ve bu yolda attıkları adımları çok takdir ediyoruz. Çünkü hepsi bizler gibi, biz de emekçiyiz. Bu yolda emek veren, hayat boyu öğrenmeye gönüllü kadınlar ve biz hayat boyu eğitim için, hayat boyu destek için bu alanı ve bu kanalı açıyoruz. İnşallah herkese, bütüne hayat boyu faydamız olur.
Aynen öyle. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.